Karadeniz'de son on gündür renk değişimi yaşanıyor. Suyun rengi maviden turkuaza döndü. Uzmanlar bu durumun sıcaklık artışından kaynaklandığını, endişe edilmemesi gerektiğini söylüyor.
Suyun rengi turkuaza döndü. Karadeniz'in son görüntüsü uydu fotoğraflarına yansıdı.
Aslında Karadeniz'de mevcut olan bir fitoplankton türü. O özellikle sıcaklıkların artmasıyla beraber ve yine e, denizel ortama giren besin tuzu, yani nütrient diye tabir ettiğimiz besin tuzu miktarının artmasıyla beraber e, yüksek bolluk miktarlarına ulaşabiliyor. Ve biz buna e, bloom diyoruz ve bu aşırı artışla beraber e, kalsiyum karbonatlı yapısı sayesinde rengi e, turkuaza çeviriyor.
Küresel ısınmanın etkisiyle Karadeniz'de su sıcaklığı elli yıllık ortalamanın üzerine çıktı. Denizin büyük bölümünde son on günde renk değişikliği görülmeye başlandı. Mavinin yerini turkuaz aldı. Uydu fotoğraflarına yansıyan bu görüntü Bulgaristan, Gürcistan, Romanya, Rusya ve Ukrayna kıyılarında da hakim. Uzmanlar bu durumun normal olduğunu, hatta balıkçılık anlamında fayda sağlayabileceğini söylüyor.
Aslında endişe edici bir durum olmadığını söylemek e, yerinde olur. E, sadece mevsimsel dinamiklerle alakalı. Şu dönemde baktığımız zaman e, organik maddenin artmış olması Karadeniz'i daha verimli kılıyor. Bu da balıkçılık anlamda da ileriye dönük e, sevindirici bir haber olarak değerlendirilebilir.
Ortamdaki besin tuzunun tüketilmesiyle Karadeniz'in normale dönmesi bekleniyor.